Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyi ummiyyin ve ala ali ve sahbihim ve sellim. Selamun aleyküm sevgili kardeşlerim. Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'a salavat gönderdikçe vallahi billahi işlerimiz yolunda gittiğini görüyoruz kardeşlerim. O yüzden şu kirli dünyada en sapasağlam, en temiz, en güvenilir olan Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'a salavat getirerek gönül bağınızı bağlayın kardeşlerim. Delâilü'l Hayrat adlı eserde Süleyman el-Cuzuli Kaddesallahu Sırrahu'nun yazmış olduğu kitapta, tekrar edeyim inşallah, mana aleminde Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'a bu kitabı takdim ediyor. Süleyman el-Cuzuli Kaddesallahu Sırrahu Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam da bu kitaba onay veriyor kardeşlerim. Perşembe günüyle inşallah devam edeceğiz muhterem Müslümanlar. <clears throat> Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Yüce Rabbimizin büyüklüğünü, azametini düşünerek Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'a yeşil kubbesine salavat-ı şerife gönderirseniz gönül bağınızı kurup Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın sıcaklığını lataiflerinizde, gönlünüzde, ruhunuzda hissedeceksiniz kardeşlerim. Allah'ım kulun, Resulün, Ümmi Nebi Efendimiz Muhammed'e ve onun aline salat eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allah'ım Efendimiz Muhammed'e ve onun aline, kendisine mükafat ve hakkını vermek için senin rızana sığınacak salat ile salat eyle. Ona vesile makamını, vaat ettiğin makamı Mahmud'u ve fazileti ihsan eyle. Nebi ve Resulleri, kabile ve ümmetleri adına ödüllendirdiğin fazilet ve ikramın en değerlisiyle bizim adımıza da ona layık olduğu şekilde mükafatlandır Allah'ım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ey merhametliler merhametlisi Allah'ım! Nebilerden ve salihlerden olan onun bütün kardeşlerine de salat eyle. Allah'ım salavatın en faziletlerini, artıp çoğalan faydaların en şereflilerini, bereketlerin en artanını, şefkat, merhamet ve ikramından ileri gelen ihsanlarını, çeşitli nimetlerin en faziletini, hayrın önderi, iyilikler fatihi, rahmet peygamberi ve bu ümmetin efendisi olan alemlerin Rabbi Allah'ın Resulü, Resullerin Efendisi, Efendimiz Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'a ihsan eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah'ım öncekilerin ve sonrakilerin gıpta ettiği Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın memnun olacağı ve sana olan yakınlığını da artıracağın makamı Mahmud'a onu ulaştır ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Allah'ım fazlı, fazileti, şerefi, kıyamet günü bütün yarattıklarından ayırdığın yüce makamı, cennetin en yüce makamını olan vesileyi, üstün derece ve makamların en üstününü Efendimiz Muhammed'e ihsan eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah'ım Efendimiz Muhammed'e vesile makamını ihsan eyle. Onu emellerine ulaştır. Onu ilk şefaat eden ve şefaati ilk kabul olunan kişi eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah'ım onun nübüvvetine işaret eden delillerini muazzam eyle. Onun mizanını diğer ümmetlerin mizanından daha ağır eyle. Onun hüccetini aydınlık kıl. Derecelerini illiyun 7. kat semada bulunan mukarrabin melekler, peygamberler, şehitler, veliler ve alimlerin ruhlarının bir araya geldiğinde yüce makam ehli arasında yükselt. Makamını mukarrabin makamında en üstüne çıkar ya Rabbi. Allah'ım bizi onun sünneti üzerine yaşat. Onun dininde hayat sürerek öldür. Canımızı al ya Rabbi. Onun şefaatine erenlerden eyle bizleri. Onun cemaati arasında bizleri haşreyle Allah'ım. Bizi Kevser havuzuna ulaştır ya Rabbi. Havuzun kadehlerinden ayıplarımızın meydana çıkarılmaksızın, maskara olunmaksızın içmemizi nasip et ya Rabbi. Pişman olmadan, şüpheye düşmeden, hiçbir değişiklik olmaksızın, fitneye düşenlerden ve düşürenlerden olmaksızın o Kevser havuzunun kadehleriyle bize Kevser şarabından içir ya Rabbi. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah'ım Efendimiz Muhammed'e ve onun aline salat eyle. Allah'ım Efendimiz'e vesile makamını fazilet ve yüksek derece ihsan eyle. Allah'ım onun nebilerden olan kardeşleriyle beraber kendilerine vaat ettiği makamı Mahmud'a ulaştır ya Rabbi. Allah'ım bu ümmetin efendisi ve rahmet nebisi olan Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, babamız Adem Aleyhisselam'a, annemiz Havva annemize ve bunlardan dünyaya gelen nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihlere, yerde ve gökte olan bütün meleklere ve onlarla birlikte bize de salat eyle. Amin. Ey merhametliler merhametlisi olan Allah'ım. Allah'ım benim ve anne babamın günahlarını bağışla ya Rabbi. Allah'ım beni küçükken terbiye edip de yetiştirdiği için anne babama merhamet eyle ya Rabbi. Bütün kadın ve erkek müminleri, bütün kadın ve erkek Müslümanları ve onlardan ölmüş olanları ve dirilerini de günahlarını bağışla ya Rabbi. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kendimizle onlar arasında ihtimam göstermek, düşmanlık etmemek, birbirimize dua etmek gibi hayırlarla bizlere yardım et ya Rabbi. Rabbim bizi bağışla ve bize merhamet eyle. Sen merhamet edenlerin en hayırlısısın. Güç ve kuvvet ancak yüce ve azim olan Allah'ındır. Allah'ım nurların nuru, sırların sırrı, ebrarın ebrar makamındaki ümmetin en sadık, en hayırlı kulların efendisi, şerefli Resullerin süsü, gecenin üzerine karardığı ve gündüzün aydınlattıklarının en kerem sahibi Efendimiz Muhammed'e dünyanın ilk anından son vaktine kadar inen yağmur taneleri, bitkiler ve bütün ağaçlar sayısızca vahid ve kahhar olan Allah'ın mülkü de Allah'ın mülkü devam ettikçe devam edecek olan salat ile salat eyle. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam abi, buyur.
Ya olduğumuz yan bölgenin ismi ne?
Burası siteler hocam, siteler.
Ha, sitelerde miyiz?
Ha, Yıldırım siteler, otobüs son durağı, siteler otobüs son durağı. Cazibe merkezi söyle bilirler bak. Cazibe merkezini söyle bilirler. Barış Manço'yu bilirler.
Evet. Bayağı bir uzakta sana.
Ya biz şeye gidecek.
Nereye gideceksiniz?
Siz şimdi Yeşil Yayla tarafına gideceğiz de.
Ha, yani Değirmenli.
Yeşil Yayla tarafı. Yeşil Yayla'ya gideceğiz de.
Değirmenli Kızık mı?
Ha Değirmenli Kızık ya nerede oluyor?
Hanımefendi Yeşil Yayla'da bırakayım ben bu beyefendiyi.
Valla kardeşim ev bakmaya diye geliyorlar ama bilmiyorlar, uzakta şey yapmışlar bir.
Şimdi siz nerede tam yeriniz neresi, siz bana söyleyin, ben yardımcı olacağım şimdi.
Valla Akçağlayan Toki'nin altında diye kalıyor. Yeşil Yayla'nın üstü diye kalıyor. Yani iki tarafa da yakın bıraksanız ben tarif edeceğim şu an.
Ha, o zaman Yeşil Yayla'da bıraksam yukarı yürüyecekler.
Ha, tamam. Aynen aynen, o Yeşil Yayla'nın girişinde bıraksan abi de oradan yukarı çıksınlar.
Akçağlayan'da bıraksam aşağı. Ha, tamam, ben şimdi bu arkadaşı alıp yakın bir yerde bırakacağım. Tamam hanımefendi, teşekkür ederim, sağ olun. Sen kapat telefonu, sen gel arabaya bin, ben sana yardımcı olacağım abiciğim.
Tamam, tamam.
Muhterem kardeşlerim, zaten zamanım da kalmadı. 11'de kaldık. İnşallah devam edeceğiz muhterem kardeşlerim. Şunu alalım şöyle.
Tamam, tamam. Tamam, görüşürüz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Abi oturun siz böyle, ben sizi unutmayın. Yeşil Yayla'nın girişine bırakacağım ben sizi.
Ya Dumlupınar ya okul varmış.
Tamam, o okul iki tarafa da aynı yakın oluyor ya. Tekrardan selamünaleyküm kardeşlerim.
Ve Kureyşliler ey Abdülmuttalip dediler.
Allah'ım Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyada Ravza-i Mutahharası'nın, ahirette ise Firdevs-i Ala'daki makamını çeşitli ikramlarda mükarrem muazzam kılacağın kıyamet günü kendisinin arzu ettiği ve razı olacağı şeylere ulaştıracağın salat ile ona salat eyle.
Artık sana diyecek bir sözümüz yok. Anladık ki Zemzem'i kazmak senin hakkın. Bu işe ancak sen layıksın. Vallahi Zemzem hususunda seninle bir daha münakaşa etmeyeceğiz. Artık adına gitmeye de gerek yok.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Ve hakeme gitmeden yarı yoldan tekrar Mekke'ye hep oğlu Haris'le birlikte kazı işine devam etti.
Efendimiz ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bu salat üzerimize vacip olan senin hakkını tazim içindir.
Ve kısa zamanda Zemzem'i ortaya çıkardı. Kur'a benim için, iki Kur'a da sizin için çıkarız.
Allah'ım isminin hası, rahmette iki mini, dünya ve ahiret saltanatına dalı, rahmet ve saltanatın devamlılığına işaret eden, bütün yaratılmışların sığınağı, seyyid, bütün faziletlere sahip kamil nuru ile yaratılan olmakla alemlere rahmet ve nübüvvetini tamamlayan Efendimiz Muhammed'e ilminde bulunanların sayısınca zikredenlerin seni ve onu zikrettiği gafillerin ise senin ve onun zikrinden gafil kaldıkları sürece ve yüce zatın ebedi devam ettikçe baki kalacak yeter olduğunu senin hükmetmen hariç sona ermesi söz konusu bile olmayacak salat ile salat eyle.
Kur'a'da kime ne çıkarsa onu alır. Çıkmayan da alır. Usul tarafsız bir harp çaresiydi. Bu sebeple Kureyşliler sevindiler ve Abdülmuttalib'in doğrusu dediler ve Hübel putunun yanına vardılar ve kura çektiler. Kura sonucu Kureyşlilere gelenlerinin bu mallarda hakları olmadığını bir kere daha ortaya koydular. Altından geyik heykeller Kabe. Ama artık itiraz edecek durumları kalmadı ve mesele böylece
Şüphesiz sen her şeye güç yetirensin Allah'ım.
Abdülmuttalip kılıç ve
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah'ım nur bakımından hidayet güneşlerinin en güzeli ve en şereflisi olan Ümmi Nebi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve ailesine salat eyle.
Zemzem kuyusunu ortaya çıkardığı zaman Abdülmuttalip normal ayakta.
Zira Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem risaletine ait haberler hususunda peygamberlerin en meşhuru, övülmeye en layık olanı, nuru bütün peygamberlerin nurundan daha parlak, daha şerefli ve daha berrak, ahlak itibariyle onların en pak ve en temiz olanı, yaratılış yönüyle de onların en mükerrem ve vücudu en sağlam olanıdır.
30 yıl sonra Cenab-ı Hakk'ın ihsanıyla erkek çocuklarının sayısı 10 oldu. Bu sırada seneler önce yaptığı vaadini hatırladı. Erkek çocuklarından birini Kabil'e kurban etme vaadi. Hepsi de birbirinden güzel ve sevimliydi.
Allah'ım ayın 14'ünden daha güzel yağmur bulutları ve okyanuslardaki suların bolluğundan bile daha cömert olan Ümmi Nebi Efendimiz Muhammed'e ve onun aline salat eyle.
Abdullah, Abdülmuttalib'in erkek çocuklarından ikinci seçildi. Siret ve surette diğer kardeşlerinden çok bir güzellik demişti, bir tatlılık bağışlamıştı.
Allah'ım zatı ve hayatı bereketin ta kendisi olan onun zikri ve kokusunun manevi güzelliği yaratılmışların her birini mest eden Ümmi Nebi Efendimiz Muhammed'e ve onun aline salat eyle.
Ama hiç kimse bu güzellik ve tatlılığı nereden ve niçin geldiğini fark vaadini unutmayan Abdülmuttalip onları birbirinden ayırdı ve işin kendisini anlatarak içlerinden birini kurban etmesi gerektiğini.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allah'ım Efendimiz Muhammed'e ve onun aline salat eyle, selam eyle.
Hepsi de tereddütsüz razı oldular.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Sonra da babalarına sordular.
Allah'ım Efendimiz İbrahim'e ve onun aline salat, merhamet ve bereket ihsan ettiğin gibi Efendimiz Muhammed'e ve onun aline de salat, merhamet ve bereketler ihsan eyle.
Peki bu mesele kimin kurban edileceğini nasıl Sonra nasıl yapılması gerektiğini şöyle her biriniz birer üzerine kendi isminizi yazın ve okları bana verin.
Şüphesiz sen methedilmeye layık azamet ve şeref sahibisin Allah'ım. Allah'ım kulun, Nebin, Resulün, Ümmi Nebi Efendimiz Muhammed'e ve onun aline salat eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
İtaatkar çocuklar oklarının emrini derhal yerine getirdiler.
Allah'ım Efendimiz Muhammed'e ve onun aline dünya ve ahiret dolusunca salat eyle.
Her biri oklarından bir ok çekti.
Efendimiz Muhammed'e ve onun aline dünya ve ahiret dolusunca bereket ihsan eyle.
Üzerine kendi ismini yazdıktan sonra babasına
Efendimiz Muhammed'e ve onun aline dünya ve ahiret dolusunca merhamet ihsan eyle.
Okları toplayan Abdülmuttalip doğruca Kabe'ye vardı.
Efendimiz Muhammed'e ve onun aline dünya ve ahiret dolusunca salat eyle, selam eyle.
Meselenin nasıl halledileceği anlaşılmıştı artık. Hubel putunun yanında ok çekilecek, kimin oku çıkarsa o kurban edilecek.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah'ım Efendimiz Muhammed'e kendisine salat okumamızı emrettiğin şekilde salat eyle.
Böyle durumlarda Kureyş bu usule başvururdu.
Efendimiz Muhammed'e salat okunmasını en uygun olan şekilde Allah'ım salat eyle.
Kabe'nin yanına varan Abdülmuttalip etrafını şehir sarmıştı.
Allah'ım bütün peygamberler arasında seçilen Nebine, bütün kulların arasında kendisine razı olduğun Resulüne, Hazreti Adem'den aleyhissalatu vesselam vücut alemine teşrif edinceye kadar en şerefli mahlukatın arasından seçtiğin veline, semavi vahiy konusunda eminine salat eyle.
Elindeki 10 oku Allah'a verdiği sözünden caymış sayılmaması için tereddütsüz ok çekme memuruna uzattı. 10 okun üzerinde 10 ciğerparesinin ismi vardı. Hangi ok çıkarsa çıksın ciğerinden bir parça koymuştu.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Memur oklardan birini çekti.
Allah'ım Araf suresinde 157. ayeti kerime ve 158.
Üzerindeki ismi titrek bir sesle okudu.
ayetlerinde anlatılan adalet ve merhameti ayakta tutan öncekilerin en kerem sahibi ve en şerefli babalarının sulbünden, hatta anne tarafından da en temiz asilerinin soyundan getirilerek İslam'a karşı gelenleri kendisiyle hidayete erdirip iffet yolunu açıkladığın Abdülmenaf oğlu Abdülmuttalib'in neslinden seçip çıkardığın Efendimiz Muhammed'e aleyhissalatu vesselam'a salat eyle.
Abdullah. Şefkatli baba duyduğuna inanmak istemedi. Oğlunu elinden çekip aldı. Abdullah. Göz pınarları bir anda yaşardı. Şefkati ve hisleri öylesine kabardı ve coştu ki bir an olamaz diyerek önünden geçti.
Allah'ım senden istenen şeylerin en faziletlisi hatırına, isimlerinin sana en sevimli ve en mükerrem olanı hatırına, Nebimiz Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem vesilesiyle bize ihsan ettiğin nimetler hatırına, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla bizi sapıklıktan koruduğun, kendisine salat okumamızı emrettiğin, ona okuduğumuz salavatı hem bu dünyada hem ahirette makam kabul ettiğin, hem de zatından gelen bir lütuf ve ihsan olarak günahlarımızı affettiğin için emrine saygı gösterip bu husustaki tavsiyene uyarak özellikle Nebimiz Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hakkını eda etmek için yüce zatından bize vaat edilenlerin yerine getireceğine bütün kalbimle inanarak sana yalvarıp sana dua ediyoruz ya Rabbil Alemin.
Herkes bunu biliyor. Hiçbirinin kurban soracağını Deveciler Abdülmuttalib'in gözleri bir anda parlayan Abdullah'a şefkat ve merhametin tekrar kabarıp istisnasının içine girdiğini görünce yüzünü başka tarafa çevirdi. Teslimiyet içinde bakan kızlarını daha fazla merakla ve Abdullah, Allah kendisine kurban edilmek üzere seni seçti. Bu şerefi kardeşlerin arasında sana Abdülmuttalip ailesini ve evini ordu olarak yakan bu haber bir anda Mekke sokaklarında hüzün hakim oldu. Herkes birbirine Abdullah güzel, doğunca İsaf ve Naile
Ey Allah'ım, kalu belada biz hem ona iman edip kendisini tasdik ettiğimizde hem de daha sonra Efendimiz'e indirilen Kur'an-ı Kerim'e tabi olduğumuz vakit hani Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştun: Şüphesiz Allah ve melekleri peygambere çok salat ederler.
Gözlerinde Abdullah'ta sanki İsmail'in teslimiyeti vardı. Yüzünde en ufak bir memnuniyetsizlik belirtisi Abdülmuttalib'in bir elinde bıçak, diğer elinde oğlu Abdullah'ın eli vardı.
Ey iman edenler, siz de ona salat edin ve tam bir teslimiyette selam verin.
Kurban edilmesi için her şey tamam.
Ashab suresi 33-56. ayet-i kerime.
Bu sırada bir takım gürültüler duyuldu.
İşte Allah'ım bu şekilde peygamberine salat okumayı kullarına farz kıldın.
Kureyşli şövalyeler.
Salat okumalarını onlara emrettin.
İçlerinden biri seslendi.
Ey Rabbim, yüce zatın hürmetine, azamet nurunu ve ihsan makamındakiler için zatına vacip kıldıklarının hatırına, kulun, Resulün, Nebin seçip çıkardığın anlamında safiyin ve yarattıklarının en hayırlısı olan o şanlı Efendimiz Muhammed'e yarattıklarından herhangi birine salat ettiğin salatın en faziletlisiyle senin ve bütün meleklerin salat etmesini istiyoruz.
Allah söz vermişti. Sözünü mutlaka yerine getirmeliydi. Çünkü Allah bunu istediğine vermişti. 10 erkek çocuğu ikna etmişti. Kurban etmemek ona karşı nankörlük. Bu sırada Abdullah'ın dayısı Abdullah bin Amir'e Abdülmuttalib'in duyguları şefkati, merhameti sanki büyülenmiş ve kendisine aynı şeyleri
Şüphesiz sen methedilmeye layık azamet ve şeref sahibisin Allah'ım.
Fakat çelikten iradesi bir türlü gevşemedi.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Kureyşliler ve oğulları yalvarmalarına netice vermediğini görünce bu sefer şöyle bir teklifte bulundular.
Allah'ım Efendimiz Muhammed'in derecesini yücelt, makamını yücelt, kıyamet günü onun mizanını ağır kıl, delilini aydınlık, dinini daima belirgin, mükafatını bol, nurunu aydın, iki cihanda şerefini daim eyle ve gözünü aydınlatacak neslini ve ehli beytin onlardan beraber eyle.
Ey Abdülmuttalip! Abdullah'ı al Şam'a git. Orada bir kadın var. Kahin ve bir cin. Doğudan batıdan zorunda kalan herkes ülkeler aşarak gider.
Ve gözünü aydınlatacak neslini ve ehli beytini onunla beraber eyle.
Herkesin derdine bir çare bulur. Elbette senin için de bir çare bulur.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Abdullah boğazlanacak görse gel onu boğazla.
Yine benim zamanım geldi.
Yoksa o da gününü versin.
Salavat-ı şerifelerle inşallah öteki tur zamanım kalırsa okumaya, salavat çekmeye, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle manevi olarak tanışmaya inşallah devam edeceğiz.
Bekir, bin ben Abdullah'ı ne yapıp Şam'a doğru. Medine'ye geldiklerinde kahin kadının
Şimdilik selamünaleyküm. Onun kendisinden önce gelip geçen nebiler arasında azamet sahibi kıl ya Rabbi. Allah'ım Efendimiz Muhammed'i kendisine tabi olanlar itibariyle peygamberler arasında ümmeti ve veziri kendisine yardım edip dininin kıyamete kadar devam etmesi için gayret eden halifeleri en çok olanı, nuru ve yüceliği bütün peygamberlerin en faziletlisi olanı, derece itibariyle de peygamberlerin en üstünü, cennetteki makamı ise en uçsuz bucaksız geniş olanı eyle ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Allah'ım onu önde gidenlerden, derecesini seçilen zatlar arasından, makamını halis kulların arasında seçilip çıkartılanlardan, mekanını ise zatına yakınlığı olan mukarrabin makamındaki kimselerden eyle ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah'ım Efendimiz Muhammed'i senin katında derecesi keremlilerin en keremlisi, sevap bakımından insanların en faziletlisi, meclisi zatına en yakın, makamı en sağlam, sözü en doğru, isteği en güzel yerine getirilen, katında kendisine ihsan edilecek olanların en faziletlisi, senin katındakilerin en çok rağbet edileni eyle ya Rabbi. Allah'ım Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın onun kendisinin üzerinde hiçbir derece olmayan ve en yüce cennetlerden biri olan Firdevs köşklerinden onu konuk eyle ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah'ım Efendimiz Muhammed'i en doğru konuşan, dileği hemen yerine getirilen ilk şefaatçi, ümmeti hakkında öncekilerin ve sonrakilerin gıpta edecekleri şefaatle şefaat edecek, şefaati kabul edilen kullarının cennetlik ve cehennemlik olarak ayırmak için seçtiğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i söz sahipleri arasında en doğru sözlü olanı, hidayete erdirenler arasında da en doğru yolda olanı ve amel edenlerin en iyisi, en iyi bir peygamber eyle ya Rabbil alemin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah'ım Efendimiz'i bize, Allah'ım Efendimiz'i bizim için arkadan gelen ümmetine imkanlar hazırlayan öncü Kevser havuzunda önce ve sonradan varanlarımıza bir buluşma yeri kıl. Allah'ım Peygamberimizi bizim için arkadan gelen ümmetine imkanlar hazırlayan öncü Kevser havuzunu da önce ve sonradan varanlarımıza bir buluşma yeri kıl ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah'ım bizi onun cemaati arasında haşreyle, sünnetiyle bize amel etmek nasip eyle. Onun dini üzere yaşarken bizi öldür. Allah'ım onun nur cemalini bize göster. Bizi onun cemaati ve tabiler arasında dahil eyle. Allah'ım biz görmeden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman ettik. Bizi birbirimize kavuştur. Bizi onun Kevser havuzuna ulaştırana değin onun girdiği yerlere bizleri de dahil edinceye kadar onunla aramızı ayırma Allah'ım. Bizi kendilerine nimetler verilen nebiler, sıddıklar, şehitler ve onun salih arkadaşlarından eyle. Onlar ne güzel arkadaştırlar. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Allah'ım Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem hidayet nuru, insanları hayra sevk eden iki cihan saadetine insanları davet eden rahmet peygamberi, takva sahiplerinin imamı, kendisinden sonra asla peygamber gelmeyecek olan ve alemlerin Rabbi Allah'ın Resulüdür. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem risaletini tebliğ ettiği kullarına, nasihat ettiği ayetlerini onlara okuduğu dini yasakları işleyenlere şer'i ölçüler olarak hadlerini yerine getirdiği, vaadini yerine getirdiği, hükmünü yerine getirdiği, sana itaati emrettiği, sana isyan yasakladığı, dostluk edilmesini istediğin kimseleri dost edindiği, düşmanlık edilmesini istediğin kimseleri de düşman kabul ettiği için Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a salat eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allah'ım cesetler arasında Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın cesedine, ruhlar arasında Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhuna, durak yerleri, kabir aleminde, Arasatta, makamı Mahmud'da, arş-ı alada, cennetlerdeki vesile makamı gibi arasında onun durduğu makamlara, meşhatler, cesetler bulunduğu yerler arasında mübarek cesedinin metfun bulunduğu meşhedine zikredilince zikrine tarafımızdan Nebimiz Muhammed'e salat eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah'ım zikredildiği şekilde yüce zatının selamını, rahmet ve bereketlerini tarafımızdan ona ulaştır. Allah'ım mukarrabın makamındaki meleklerine, bütün ayıplardan münezzeh pak nebilerine, ilahi hükümle gönderilen Resulüne, arşı taşıyan meleklerine, Efendimiz Cebrail'e aleyhisselam, Mikail aleyhisselam, Azrail aleyhisselam, cennetin bekçisi Rıdvan aleyhisselam, cehennemin bekçisi Malik aleyhisselam, insanların sağında ve solunda bulunan hayır ve şerleri kaydeden kiramen katibine, bütün yer ve gök ehlinden sana itaat edenlere salat eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allah'ım Resullerin ehli beytlerinden herhangi birine verdiğin şeylerden daha faziletlisini son peygamberinin ehli beytine de ihsan eyle. Resullerin ashabından herhangi birine mükafatlandırdığın şeylerin dahi faziletlisiyle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabını da mükafatlandır Allah'ım. Allah'ım mümin kadın erkekleri, Müslüman kadın erkekleri, onların ölülerini ve dirilerini bağışla Allah'ım. Rabbimiz bizi ve bizden önce imanla göçen din kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizi iman edenlere karşı hiçbir kim bırakma. Rabbimiz şüphesiz sen çok şefkatli, çok merhametlisin Allah'ım. Allah'ım Haşimi soyundan olan Efendimiz Muhammed Nebi'ye, onun ali ve ashabına salat eyle, tam manasıyla selam eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ey merhametliler merhametlisi Allah'ım, senin hoşnut olacağın, seni ve peygamberimizi razı edecek, bizden de memnun kalacağın salat ile insanlığın en hayırlısı Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a salat eyle. Allah'ım Efendimiz Muhammed'e, onun ali ve ashabına, her tarafa güzel kokular yayan, içinde bereketler bulunan Allah'ın mülkü devam ettikçe devam edecek olan bol, güzel ve tam manasıyla salat ve selam eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Allah'ım Efendimiz Muhammed'e ve onun aline feza dolusu ve gökteki yıldızlar sayısınca bugüne kadar yarattıklarının ve kıyamet gününe kadar yaratacaklarının miktarınca yer ve gökyüzünü dengede tutacak olan salat ile salat eyle. Allah'ım Efendimiz İbrahim'e salat ettiğin gibi Efendimiz Muhammed'e ve onun aline de salat eyle. Bütün alemlerde Efendimiz İbrahim'e ve onun aline bereket ihsan ettiğin gibi Efendimiz Muhammed'e ve onun aline de bereketler ihsan eyle. Şüphesiz sen methedilmeye layık azamet ve şeref sahibisin Allah'ım. Allah'ım ben din ve dünya ahiret işlerinde bütün günahlardan bağışlanmak ve afet ve kederlerden ise selamet bulmak istiyorum Allah'ım. Bizi selamete çıkar ya Rabbi. Allah'ım günahlarımızı, ayıp ve isyanlarımızı yüce kereminle ört ya Rabbi. Allah'ım yüce hakkın, nur cemalin hatırına, yüce arşın, azametin, celalin, cemalin, kudrete, güç ve kuvvetin ile arşını taşıyan kürsünün hakkı için ve yarattıklarından hiçbir kimsenin bile bilgisinin olmadığı sır hazinesinin isimleri hürmetine ya Rabbi senden talep ediyorum Allah'ım. Allah'ım sırların üzerine koyduğunda geceyi karartan, gündüzün açıklığına koyduğunda gündüzleri aydınlatan, gökyüzünü direksiz tutan, yeryüzünde sapasağlam duran, dağların üzerine yerleştirdiğinde ise dağlar yerine çakan, denizlere ve vadilere yazdığında suları taştıran, akıtan, su pınarlarını coşturan, bulutun üzerine yerleştirdiğinde de yağmurlar yağdıran ismin hürmetine ya Rabbi senden talep ediyoruz. Allah'ım bizi İslam yolundan ayırma ya Rabbi. Bizi kimseye muhtaç eyleme ya Rabbi. Allah'ım Efendimiz İsrafil Aleyhisselam'ın alnında yazılmış olan isimler ve Efendimiz Cebrail Aleyhisselam'ın alnında yazılmış olan isimler hatırına, mukarrabın makamındaki meleklerin üzerinde yazılmış olan isimler hürmetine senden talep ediyoruz ya Rabbi. Allah'ım arşın tarafına yazılmış olan isimler ve kürsünün çevresine yazılmış isimler hatırına senden istiyoruz ya Rabbi. Bizi kimseye muhtaç eyleme. Allah'ım zeytin yaprağı üzerine yazılmış olan ismi azam hatırına senden talep ediyoruz ya Rabbi. Ve Allah'ım zatını kendileriyle isimlendirdiğin, bildiğim ve bilmediğim yüce isminle senden istiyoruz ya Rabbil Alemin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Muhterem kardeşlerim, vallahi dünya Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'la güzel. Vallahi dünya Allah'a dua edildiği takdirde güzel. Dünyanın maddesine, parasına, arabasına takılıp da onlar ile zaman geçirir de böyle manevi rahmetten nasipsiz olursanız en büyük zarar budur kardeşlerim. Allah'ım sen bizi İslam yolundan ayırma. Allah'ım sen bizi manevi dolu Allah'ım zikirlerden, salavatlardan ayırma ya Rabbil Alemin. Sizleri Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.